İtfaiye yol açarsa
Gaziantep'in Şehitkamil ilçesi Aydınlar Mahallesi, otogar civarında korkutan bir olay yaşandı. Akaryakıt istasyonundan çıktıktan kısa bir süre sonra bilinmeyen bir nedenle alev alan otomobil, adeta alevtopuna döndü. Olay sırasında sürücü, son anda kendisini dışarı atarak canını kurtardı. Araçtan çıkan alevleri gören çevredekiler, hemen itfaiye ve polis ekiplerine haber verdi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri, yangını kontrol altına alarak söndürdü. Akaryakıt istasyonunun hemen yakınında gerçekleşen bu olay sonrası, büyük bir facianıneşiğinden dönüldü. Araç ise tamamen yanarak kullanılamaz hale geldi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Daha fazla bilgi için videomuzu izleyin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.